Arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Anlatım biçimleri ile ilgili video serimizin dördüncüsündeyiz. Burada e, bu soru kalıpları vardı. Seçeneklerde hani e, doğru yapmaya çalışırken zorlandığınız alıntıya yer verilmiştir. Öneri, tavsiye nitelikli cümleler çıkarımda, tespitte bulunmuştur, genelleme, bunun gibi ifadeleri artık bitireceğiz. Son yirmi yirmi beş yılı inceleyerek bunları size buldum. Takip edin, inşallah doğru yaparsınız. Alıntıya yer verilmiştir diyorsa biliyorsunuz tanık gösterme diğer adı kanıtlama da oluyor. Öne sürülen düşünceyi kanıtlamak için o konuda uzman, otorite bir kişi ve onun sözü kullanılır. Şimdi burada bir görüş var. Onu da aşağıda uzman kişi artı sözüyle görüyorsunuz kanıtlama, alıntı yapılmış. Bir şiir yazmak için sadece ilhamın gerektiğini söylüyorlar. Bir şiir için hiç mi bilmek gerekmez? Fuzuli der ki ilimsiz şiir temelsiz duvara benzer. Görüyorsun, alıntı yapılmış. Bu öneri, tespit, bunlar cümlede anlamda da geçiyor arkadaşlar. İşte öznel, nesnel, bu tarz şeyleri oradan da e, takip edebilirsiniz. Öneri, tavsiye ne demek? Bence bunu şöyle yapmalısın tarzında cümlelerdir arkadaşlar. Test çözmeden önce konu tekrarı yapsan daha iyi olur. Turistik bölgeleri rehber eşliğinde gezmek daha kalıcı olur zannımca. Görüyorsun, tavsiyede bulunulmuş. Çıkarım, tespit, bunu yaparken zorlanıyor çocuklar. Belli önermelerin kabul edilen veya gerçek olan doğruluklarından, yanlışlıklarından, başka önermelerin kabul edilen veya gerçek olan doğruluklarını, bilim gibi bir şey arkadaşlar, deney gibi bir şey. Bir şeyler, verilerden yola çıkarak sonuca ulaşıyorsun, değil mi? Sonra ne oluyor? Demek ki bu bize, demek ki böyleymiş tarzında ifadeler senin bir takım öncülerden yola çıkarak sonuca ulaştığını gösteriyor. Bu da bize bunu gösteriyor. İşte bu. Çıkarım bu. Böyle olduğunun göstergesidir. Böyle olması bunun olacağı anlamına gelmez. Bakın bunlar ipuçları. Demekkiler varsa tespitte bulunuyor demektir. Geçen sene bazı bölgelere kar yağması susuzluk yaşanmayacağı anlamına gelmez. Yapılan numune incelemeleri sonucunda bu bölgede mandalina yetiştirilebileceği sonucuna vardık. Tespitimiz bu. Görüyorsun, kolay.
Genelleme yapılmıştır. Arkadaşlar cümlede anlamda genel anlamlı cümleler var. Ona benziyor. Şunu unutmayalım. Onlar şöyle kısa ifade ediliyor. Kitap, bütün kitaplar ulusları yüceltir. Öğrenci, bir öğrenci, daha özel anlamlı, değil mi? Arkadaşlar, şimdi şunlara bakalım. Belirli ve özel verilerden yola çıkarak genel bir düşünce belirtmektir. Tümevarım gibi düşünülebilir. İnsanlar özel günlerde en çok çiçek alıyormuş. Çiçek en çok tercih edilen hediyedir diyebiliriz. Bakın şuradaki ve tespit gibi bir şey yine bu da. Pop müzik bütün milletlerde var olan bir müzik türüdür. Bu da genelleme yapılmış. Yani üç beş ülke incelenmiş, yirmi otuz ülke incelenmiş, genellemeye varılmış. Deyim kullanılmıştır. Arkadaşlar biliyoruz zaten. Burada deyimler de yazabiliyor. O yüzden e, deyim ve atasözlerini şöyle bir üniversite sınavına girmeden önce inceleseniz iyi olur bence. Evet, deyimler özel anlamlı, atasözleri genel anlamlı sözlerdir. Hem suçlu hem güçlü. E işte bit, öldük demeyelim de nefes alıyoruz. İç güveysinden hallice. Göze girmek, parmakla gösterilmek, bunlar deyim. Bunlardan birkaç tane bulacağız. Tahminde bulunma ne demek? Akla, sezgiye veya bazı verilere dayanarak olabilecek bir şeyi. Hani bu da cümlede anlamda vardı. Bir tahmin var, bir de varsayım cümleleri vardı. Varsayımlar tut ki filan diye geçiyordu. Hatta tahminlerde iki ihtimal, hani iyi kötü diyelim. Varsayımlarda o işi bitmiş gibi düşüneceksin. Tut ki sınavı kazandın bak. Kaz- sınavı kazanabilir değil. Bitmemiş bir işi bitmiş gibi düşüneceksin varsayımda. Bu kış oldukça soğuk geçebilir ihtimal. Dünya Kupası'nı Brezilya'nın alma ihtimali var demişim zaten. Koşul öne sürme. Burada da şu iki tüyoya dikkat edelim. S S A ya da mek üzere onlar şart, koşul tabii ki oluyor. Kitabı geri vermek üzere alabilirsin şart. Dikkatli olursan hata yapmazsın. Şart, koşul öne sürüyor. Soyut kavramları somutlu, somutlaştırma. Arkadaşlar soyut ifadelerini anlatırken gözümüzde canlandırmak için bunları somutlaştırıyoruz. Biz bu serinin ikinci videosunda bunları anlatmıştım. Nerede? Düşünceyi geliştirme yollarında. Siz onu da inceleyebilirsiniz. Buradan da devam edebilirsiniz.
Somut sözcüklerle anlatacağız soyut ifadeleri. Çünkü soyut ifadeler havada kalıyor. Net değil. Somut deyince gözle görülen, duyulan, ne bileyim canlan, gözümüzde canlandırdığımız ifadeler soyut, somut ifadeler. Şimdi bir soyut bir somut getirirsek somutlama oluyor. Mesela sevgi soyut, duvar somut ama sevginin seni çem- çevrelediğini ya da aşkın çemberin deyince aşk soyut, çember somutlamaya yarıyor. Gösteriyor bize. O dar bölgede bulunduğumuzu gösteriyor. Karanlık düşünce tabii ki düşünce karanlıkla somutlanıyor. Umut ışığı umut ışıkla somutlanıyor. Renkli hayal, renkli televizyon hangisi somutlamadır? Tabii ki bir soyut olacak ki onu somutlasın. Renkli hayal somutlama arkadaşlar. Renkli televizyon zaten somut. Deyimler demin de kullanılıp deyimler somutlamaya yarıyor. Pabucu dama atılmak. Yani e, revaçta olmamak, işte ne bileyim unutulmak. Ama pabucu dama atıldı diyerek onu gösteriyor bize, somutluyor. De- deyimler ateş püskürmek, sinir küpü, işte bıçak kemiğe dayanmak hep somutlamaya yarıyor. Benzetme yoluyla da somutlama var. Gönül bir kuştur demiş bak. Gönül soyut, kuş somut, somutlamış. Aşk romandır demiş, somutlamış. Evet. Şimdi mecazlı söyleyiş bu çok çıkıyor. İmgeli anlatım, düşsel ögeler. Şimdi biliyorsunuz imge şairlerin kullandığı dildi, mecazlardı, soyut ifadelerdi. İşte e, sabahleyin kahvaltı yapmadım, imge yok değil mi? Ama gözlerin doğuyor dünyama. Soyut, mecaz, sanat yapmış adam. Aşk kitabı. So, imge arkadaşlar. Işığımız oldun bizim, imge. Gitme turnam vuracaklar, kanadını kıracaklar. Bu da imge. Turna dediği sevgilisi ya. Cebimde ümitler. Görüyor musun? Hem somutlamış hem imge var. Yine yollardayım bir akşamüstü. Şimdi mecazlı söyleyiş hangisinde imge yoktur gibi sorular var ya da imgeli bir anlatım vardır paragrafta diyebilir. İmgeyi öğrendiniz. İlişki kurma, ilgi kurma. Aralarında karşıtlık veya benzerlik bulunan kavramlar arasında ilişki kurmaktır. Bir şeyi bir şey çağrıştıracak gibi düşünün arkadaşlar. Biri birini söylerken ötekini hatırlayacağız. Ve aa bunlar aynı filan, bu ilgiyi kuracağız. Bir olayın başka bir olaya bağlanarak, ilişki kurularak anlatılmasıdır.
Şimdiki televizyon dizileri saman alevi gibi. Yayımlandıktan birkaç ay sonra ara ki bulasın. Hemen final yapıyor. Bir dizi diğerinin kopyası. Ama bakıyorsun ki bir dizi var. Herkes onu takip ediyor. Değerlerimize uygun. yediden yetmişe herkesin rahatça izleyebileceği tam bir aile dizisi. Hemen yayından kalkmıyor, izleyiciyi sarıyor. Hababam sınıfı. Ha bak, bir durumdan yola çıkarak eski hatırlandı, ilişki kuruyor arasında. Film serisi aklıma geliyor. Yıllar geçmesine rağmen her seferinde izleniyor. İçinde biz varız. Galiba önemli olan insanımızın gönlüne hitap etmek. Burada da size ilgi kurmayı örneklendirmeye çalıştım. Umarım olmuştur. Şimdi sonuncuya geldik. Çoğullaştırmalara yer verme. Zaten bu çok kolay. Ne demek? Çoğul ekilerler alarak birkaç şeyi çoğullayacağız. Metinde çoğul eki almış birden çok sözcük olursa çoğullamalar, çoğullaştırmalar olur. Sana ben şiirler, sözler büyüttüm. Değil mi? Biliyorsunuz, hatırlamışsınızdır bunu. Burada çoğullanmış işte. Arkadaşlar, üniversite sınavında çok önemli bir maddeyi yeni nesil ifadeleri de anlatarak vermeye çalıştım. Anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları. Bundan sonraki videoda siz bunları nasıl hızlı çözersiniz onları anlatmaya çalışacağım. Hepinize başarılar dilerim.